Günaydın Kandemir abi. Günaydın.
Hıt ya hıt. Nerede o eski aslanlar Servet abi?
Abi Çin mutfağı kendimi hıyar gibi hissediyorum.
Kızlar.
Şişt, sen konuştun mu Ferdi'yle?
Yok yok bunların hepsi küçük iş. Değecek bir iş lazım bize.
Ne oluyor lan?
Gel. Çağır gelsin. Ne oldu lan Zeki Can? Onu anladık. Kim benim babamı çağırıyor ya?
Durun durun sakin olun. Neymiş anlayalım derdi.
Kandemir Nevizade.
Ya bu adam var ya bu adam benim idolümdür be idolüm.
Hadi lan oradan. Sen beni geçmişsin, geçmişsin.
Estağfurullah.
Oğlum İstanbul'da bin tane böyle adam var.
Onun ismine de vizyon koyuyorlar.
Ben de bir belgeselde izlemiştim. Sırf bir maddeyi denemek için.
Haydi iş başına.
Vay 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 bu nasıl tramvay?
Ya nerede kaldılar bizimkiler?
Da var ya bence bir içim su yani kız. Bu conconlar da bızbıklanıyor.
Hoş geldin o zaman Ferdi.
Eyvallah. Tebrik ederim size.
Teşekkürler. Mutlaka bekliyorum. Yoklama yapacağım. Gelmeyenle bir daha konuşmayacağım ona göre.
Bir şey diyeceğim. Güzel ha abi mahalle. Şirin yani. Kandemir abi nasıl mahalle be Allah'ın?
Çocuklar.
Manzaraya yükselelim hadi bakalım.
Ferdi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adanın yanındaki... Tanıştırayım. Kızlar, Ferdi.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba. Birlikte tasarladık. Burası babamın hobi odası.
Ee, avcı herhalde ha?
Evet, her hafta sonu gidiyor. İşte burası da benim odam.
Tamam mı? İş yapıyoruz. Neyse sen şu kapıya bak. Ben şunun kartını bulacağım.
Birileri geliyor galiba.
Abicim siz neredesiniz?
Hadi.
Ferdi? Ya olaylar... Hadi iyi geceler size.
İyi geceler adacığım, iyi geceler.
Ferdi.
Ee, valla çok güzel olurdu. Zahmet etme.
Görüşürüz.
Ya Carlos neredesin ya? Kurban olayım Allah'ım ya biz burada niye duruyoruz abi? Gidelim bir şey yapalım.
Ya hem sen nereye gidiyorsun Yaren?
Ama annem İsviçre'de. Arada bir ziyaretine gidiyorum.
E, zor olmuyor mu peki ne bileyim?
Selam.
Ya Derya niye geldin?
Hiç.
Ya Derya ben keyfimden mi burada? Burası bunların konuşmanın yeri değil tamam mı? Sonra konuşuruz. Şu iş bir bitsin. Şu gece bir geçsin.